Herkese merhabalar, Ekonomi Okuluma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu taban fiyatları. Devletin piyasaya olan müdahalesiyle denge fiyatlarını nasıl değiştirmek isteyeceğini ve bunu niçin yapmak isteyeceğini birlikte göreceğiz. Öncelikle taban fiyat uygulaması nedir ondan bahsedelim. Taban fiyat bir mal veya hizmetin satışının belli bir fiyatın altında satılmamasının devletçe garanti altına alınması. Diğer bir deyişle bir mal veya hizmet için devletçe belirlenen minimum fiyattır diyoruz. Dolayısıyla devlet bu noktada piyasada olan denge fiyatını değiştirmeye çalışarak başka bir fiyat veriyor ve diyor ki benim verdiğim fiyatın altında bu ürünü satamazsınız, satarsanız suç işlemiş olursunuz diyor. Dolayısıyla bu fiyatın altında satmak yasaktır diyor. Şimdi öncelikle bu uygulamaların hangi piyasalarda daha çok görüldüğünden bahsedelim. Birincisi tarım sektörü, taban fiyat uygulamalarının en yaygın görüldüğü sektörlerden biri. Bunun en önemli sebebi aslında gerek az gelişmiş gerekse gelişmiş ülkelerde devletin bazen üreticileri korumaya yönelik uygulamalarının olması. Tarım sektörünün seçilme sebebi de çünkü tarım sektöründe gelir genellikle düşük ve istikrarsız. Dolayısıyla bunlardan kaynaklanan bir takım sorunlar var ve devlet de bu sorunları ya ortadan kaldırmaya ya da tamamen ortadan kaldıramıyorsa hafifletmeye çalışıyor. Bununla da bunu yapabilmek için de piyasaya kanun yoluyla bir takım fiyat uygulamaları getiriyor ve bunun adına da taban fiyat uygulaması diyoruz. Çünkü taban fiyat uygulamasında bizim bahsetmiş olduğumuz minimum fiyat, yani belli bir fiyatın altında o ürünü satamama durumu. Şimdi diyebiliriz ki devlet bunu nasıl yapacak? Piyasada bir denge fiyatı zaten söz konusu. Yani herhangi bir ürün için, örneğin fındık için, çay için, mısır, şeker ya da süt için onların biz alım satım fiyatı var zaten. Piyasada belirlenen bir denge fiyatı var. Ama devlet diyor ki ben bu denge fiyatından pek memnun değilim. Bunu başka bir fiyata çekiyorum. Çektiğim fiyatın altında da satamazsınız diyor. Şimdi piyasada zaten kurulmuş olan bir arz talep dengesi olduğu için devletin bahsettiği, uygulamak istediği taban fiyatını gerçekleştirebilmesi için bir takım girişimlerde bulunması lazım. Yani burada amaç sadece ben istediğim için olurdan ziyade istediğim fiyatı gerçekleştirebilmek için ne yapmam gerekiyor? Devletin bunun da aynı zamanda kontrolünü elinde tutması gerekiyor. Devlet bu noktada ne yapıyor örneğin? Mesela belirlemiş olduğu taban fiyatının denge fiyatı olabilmesi için bir takım ek alımlar yapıyor. Eğer piyasada bunu gerçekleştiremiyorsa. Piyasada bir denge fiyatının söz konusu olduğu durumda eğer fiyatı yukarı çıkarttığınız zaman, denge fiyatının üstüne çıkarttığınız zaman alıcı bulamayabilirsiniz. Bu noktada devlet kendisi destekleme alımları yaparak, buna biz destekleme alımları diyoruz, bahsedilen fiyatı yukarı çıkarmaya çalışıyor. Şimdi bunu örneğin Toprak Mahsulleri Ofisi olabilir, Fisko Birlik olabilir, Çaykur olabilir, Marmara Birlik ya da Tekel gibi Kuruluşlar bu malların satıldığı piyasaya giderek malı belli bir fiyattan satın alıyorlar. Böylece devlet bu malların fiyatlarının taban fiyatının altına düşmesini engellemiş oluyor. Peki devlet emek piyasasına niçin müdahalede bulunuyor? Burada da yine devletin piyasada belirlenmiş olan, emek piyasasında belirlenmiş olan denge fiyatından bir memnuniyetsizliği var. Buradaki denge fiyatı asgari ücret ve devlet diyor ki işçilere bir çalışma günü için ödenen miktar işçinin temel ihtiyaçlarını, örneğin eğitimdir, sağlıktır, konaklamadır, gıdadır gibi en az düzeyde bu harcamaların karşılanmasına yetmiyor diyor. Dolayısıyla ben bu fiyatı mevcut düzeyinden daha üst düzeye çekerek piyasada yeni bir denge oluşturacağım diyor. Şimdi devletin her iki durumda da piyasada oluşmuş olan denge fiyatına bir müdahale söz konusu. Müdahalesi söz konusu ve bu denge fiyatı devlete göre daha yukarıda olmalı. Bunu örnek üzerinden nasıl gerçekleştiriyor devlet onu görelim ve bu uygulamanın piyasaya yansımalarını inceleyelim. Normal arz talep dengesine baktığımızda arz ve talebin kesiştiği noktada fiyat, denge fiyatı ve miktar da denge fiyatı olarak belirleniyor. Şimdi piyasada oluşmuş olan denge fiyatının 10 liradan ve denge miktarının da 50'den olduğu noktadan bu şekilde bir piyasada devletin müdahalesinin durumu nasıl değiştirdiğine bakalım. Fiyat 10 lirayken arz ve talep edilen miktar 50 lira. Örneğin bu uygulamayı öncelikle iş piyasası için yapalım. Bir yandan da asgari ücret olsun bu. Asgari ücretin 10 liradan 50 liraya çıktığını düşünelim. Şimdi bu noktada ücret işçilere daha cazip geldiği için onların arz ettikleri emek miktarı artacak. İşverenlere bu ücret pahalı geldiği için de onların talep ettiği emek miktarı düşecektir. Bunu aynı şekilde grafikten görmek istersek fiyat 10'dan 50'ye çıktığında talep edilen de bizim talebimiz olduğu için talep edilen işçi miktarı 20'ye düşüyor. Bu noktada arz edilen işçi miktarı nedir? 80'e çıkıyor. Yani işçiler daha fazla arz ediyorlar emeklerini çünkü fiyat cazip geliyor. Ancak işverene fiyat cazip gelmiyor. Daha pahalı geldiği için, onların girdi maliyetlerini artırdığı için daha az talep ediyorlar. Dolayısıyla talep edilen emek miktarı ile arz edilen miktar arasında bir arz fazlalığı oluşmuş oluyor. Bunun anlamı 60 kişi şu anda işsiz. Şimdi aynı uygulamayı tarım sektöründe nasıl gerçekleştireceğiz ona bakalım. Örneğin fındık için örneği alalım. Fındığın kilosunun 10 liradan 50 liraya çıktığını varsayalım. Devlet diyor ki 10 lira çok düşük, üreticim üzgün. Dolayısıyla ben bu fiyatı 50 liraya çekeceğim diyor. Şimdi fiyat 50 liraya çıktığında bu ürünü talep edenler, fındığı alanlar yani tüketiciler Talep edilen miktarlarını 20'ye düşürdüler. Daha pahalı olduğu için alım güçleri düştü, satın alma güçleri düştü. 50 kilo talep edilen fındık şimdi 20 kilo talep ediliyor. Aynı fiyattan bu kez arz edilen miktar arttı. Yani üreticiler fiyatı daha cazip buldukları için, bunun anlamı diğer faktörlerde bir değişme olmadı. Yani üreticilerin girdi maliyetlerinde bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla fiyattaki artış onların arz edilen miktarı artırmalarına yol açtı. Doğal arz yasasının bir gereği olarak diğer koşullar değişmediği müddet ceteris paribus durumunda. Şimdi bu noktada yine 60 kiloluk bir fındık fazlalığı söz konusu. Devlet eğer bu fiyat artışını piyasaya bırakıp dengenin kendiliğinden oluşmasını beklerse arz fazlalığıyla karşı karşıya kalıyor. Bu noktada ne yapıyor? Eğer durum buysa, tüketiciler almıyorlarsa, şu anda 20'ye düştü. Destekleme alımıyla devlet üreticiyi teşvik etmeye çalışıyor. Yani ürünü kendisi alıyor. Şimdi devletin ürünü kendisi aldığında, özellikle belki ihtiyacı olmadığı durumlarda aldığında ne yapabilir ona bakalım. Örneğin şeker için ihraç etti örneğin. Elindeki şeker fazlalığını ihraç etti. Veya tütün için imha etti. İmha edebilir. Veyahut askeri okullara ya da okullara süt ya da fındık dağıtımı yapabilir. Almış olduğu ürün fındık ya da süt ise. Dolayısıyla ihraç yoluyla, imha yoluyla ya da dağıtım yoluyla devlet elindeki arz fazlalığını bir anlamda elinden çıkarmaya çalışıyor. Fiyat yine tüketiciye, bu anlamda tüketici aslında her ne kadar 20'si normal tüketici ise geri kalanı devlet olmuş oluyor. Devlete, tüketiciye 50 liradan gittiği için yine üretici malı 50 liradan satmış oluyor. Buradaki tek fark devletin müdahalesiyle bir kısmını devletin kendisinin alması. Haliyle devlet aslında taban fiyat uygulamasıyla piyasaya müdahalede bulunarak bir anlamda üreticiyi korumaya çalışıyor. Piyasadan üreticinin kendi emeğini bir anlamda karşılığını, emeğinin karşılığını almasını sağlamaya çalışıyor ve piyasada bir anlamda istikrar kurmaya çalışıyor. Şimdi aynı şekilde dolayısıyla taban fiyat uygulamasının doğrudan tüketiciyi korumaya yönelik bir amacı yok. Buradaki bütün amaç üreticiyi teşvik etmek, üreticiyi korumak. Devlet tüketiciyi korumak için ne yapacak? Onun için de tavan fiyat uygulaması uygulayacak ki bu da zaten bir sonraki videonun konusu olacak. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.